Başladı mı? Başladı. Merhaba sevgili tıraş severler. Yine bir sakal tıraşı videosunda beraberiz. Yine bir jilet inceleme videosunda beraberiz. Bu sefer nasıl bir jilet inceleyeceğiz? Asco Made in Egypt yazıyor. Şöyle açtım baktım ben neymiş ne değilmiş. Jilette şöyle ilginç bir şey geldi bana. Böyle şurada bir üzerinde çizgi var. Siyah bir çizgi var. Asco yazan yerde herhalde baskıdan dolayı, baskı yapan aletten dolayı öyle bir siyahlık var. Sonra Berberbey tıraş sabunumuzu kullanacağız. Şöyle bir defa bunu yeni yaptım. Birazcık beyaz renk oldu. En sonki biraz daha sarımtıraktı. Hemen başlayalım tıraşımıza. Bakalım Asco jilet nasılmış. Şeyde bu arada tıraş fırçamız More For You, yumuşak bir tıraş fırçası var. Kılları yumuşak ve çok yoğun değil. Oh, lavanta kokumuz geldi. Tam doldurmuşum kutuyu. Ağzına kadar. Ya nasıl çekiyor bu videoyu? İnşallah düzgünce ayarlamışımdır. Şöyle. Kamerayı iyi ayarladım mı ayarlamadım mı bilemiyorum. Sakallarım bir haftaya geçti. Bugün Antalya Anfaş Fuar Merkezi'ndeydim. Fuar vardı. Kozmetik ürünler fuarı. Ona gittim. Orada More For You tıraş sabununun standını inceledik. Oradan biraz alışveriş yaptık. Berber malzemesi. Diğer firmaları gezdik. Ama berber malzemeleri azdı ya. Fazla bir şey yok. Daha çok böyle güzellik salonları, masaj salonları, ağda, lazer epilasyon, o tarz ürünler, cilt bakımı. Yani sonuçta güzellik şeyi berber firması azdı ya. Tıraş makinesi, tıraş malzemesi satan az. Hatta ustura görmedim bile ya. Böyle değişik ustura. Ama makasçı vardı bir tane. Bayağı çeşit vardı orada. Makas almak istedim. 3500 liradan para fiyat açtı bize. Abo dedik. Bize uymaz dedik bu fiyat. Kaçtık. Evet, dükkanda kullanacağımız jöledir, ıvır zıvır o tarz şeylerden aldık ya.
Sakalım sabunlanmayı, bakımı özlemiş. Vallahi köpürttükçe <laughs> suratıma yüzüme sürdükçe rahatladı. Hani böyle atı kaşağıyla kaşalıyorlar ya eşeğe falan. <laughs> Onun gibi fırçayı yüzüme sürdükçe rahatladım. Ya ben şu kamerayı tam ayarladım mı ayarlamadım mı? Herhalde ayarladık ya. Işığı yanıyor, gözümü alıyor. Evet. Astor, pardon. Asko, Asco yazıyor. Asco'yu artık Asko mu diyelim, o neyse. Kıralım. Turuncu usturamıza Asco jiletimizi takalım. Made in Egypt diyor Hazretleri. Ve hop, takalım. Tırnağı da yeni kestik. Neyse başlayalım. Haydi bismillah. İlk izlenim jilet tutar gibi başlıyor ama kesiyor. Akıcılığı fena değil. Bayağı keskin, ağzı açık bir jilete benziyor. Bu arada sabunumuzu da inceleyelim. Gördüğünüz gibi sakız gibi sabunumuz. Berberbey tıraş sabunu. Şıp dedi, damladı. <laughs> Jileti tam takamadım galiba. Arka kısmı biraz dışarıda kaldı. Hop, tırnağım kısa ya. Ne yapsam ya? Birazcık sürttü ya sanki orası. Heh, oldu şimdi. Kapak imdadıma yetişti. Ucu da dışarıda. Hı hı. Şimdi istediğim gibi oldu.
Jiletin akıcılığı biraz azalmaya başladı. Sanki şu kısımda. O ilk başlardaki keskinliği sanki biraz gidiyor gibi. Buyurun.
Siz kuaför mü?
Evet, ben kuaför. Buyurun.
Böyle olacak mı?
Ne olacak mı?
Hı.
Parlak resim yok mu? Parlak. Karanlık gibi bu.
Hı. Şimdi
Не очень видно.
Böyle.
Böyle. Sana bakayım bir. Şöyle tamam. Öyle olacak mı? Öyle olacak. Evet. Yaparız.
Burada kısa değil.
Olacak.
Evet.
Ha, ora uzun olacak. Tamam.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Bak abin bekliyor. Ondan sonra alacağım seni, tamam mı?
Hı hı.
Otur.
Ne kadar olacak?
Yaparız bir şeyler ya. Yıkama falan olacak mı?
Мальчик уже
Hayır.
Hı. Tamam.
Он похож настолько на падал, такой похож. Да? Я тоже не.
Evet. Yani jiletimiz başlangıçta, video çekiyorum da, jilet başlangıçta güzel aktı ama sonradan sonraya biraz şey olmaya başladı. Kütleşmeye başladı. Belki sabunla alakalıdır ya da jiletin kendi özelliği o. Başka videolarda görüşürüz.